Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi Euro dolar paritesi bugün 1.1390 88 görüldü. Tablomuzda zaten bu seviye potansiyel bir hedefti. Ama 1.13.70'ten itibaren biz gün içinde 3 defa satış denedik ve üçünde de ortalama 30 pipsin üzerinde satış yaparak bir yerde gün içi hedefimizi yakalamış olduk. Şimdi şu an son durumda 1.13.40, yani 41 dünkü cuma günkü, pardon dünkü kapanışı dikkate alacak olursak <clears throat> bu noktada önemli bir seviye. Yarın çok çok önemli çünkü yarın bu trend kırıldı, yukarı hareket başladı mı bunun cevabını alacağımız bir gün olacak. Bugün de tabii biraz daha bu Amerika açılışı sonrası yarınki süreci netleştirmeye çalışacaktır. Ama yarın çok çok önemli çünkü üçüncü gün olacak. Bandın altında mı olacak yoksa üstünde bir hareket mi olacak? Bu çok önemli çünkü son hamle veya yukarı istek devam edebilecek mi? Bunu göreceğimiz, sorgulayacağımız bir gün olacak. Hemen ben buradan 4 saatlik grafiğe bakıyorum. 4 saatlik grafikte şu iki görüntü açıkçası bu bölgenin şu an için direnç olduğunu gösteriyor. 1.13.90. 1.13.41'lerde şu an için hemen tabloya şöyle dönüp bakıyoruz. Pivot bölge 1.13.50. Çok çok önemli direnç ama 1.13.40 üzerine çıkamadığı takdirde hemen şöyle 60 dakikalık grafiklere bakıyorum. 60 dakikalık grafiği sorguladığımızda ortalamaların hemen altında şu hareket önemli. Sanki biraz daha burada sıkışabilir, yataya dönebilir ama 1.13.50 şu an için iyi bir direnç diyebiliriz. Aşağıda 1.13.30 destek. Yani bu arada biraz daha yataya girecek izlenimi var. Ama yukarıda 1.13.50'yi geçemediği müddetçe bu tabii bir bahane bulundu. Draghi'nin yanlış anlaşıldığı gibi bir konudan bahsediliyor. Yanlış anlayan bir güç açıkçası 100 pips euro dolar paritesine verdiyse bu bence yanlış anlama değil, gerçek bir harekettir veya insanların kafasını karıştırmaya yöneliktir. Onun için çok da açıkçası ben bu tür haberlere itibar etmiyorum. Bakmıyorum, önemli olan fiyat. Fiyata bakıyoruz ve fiyat doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu an için gördüğümüz kadarıyla bu yatay bant görüyorsunuz. Bu banda da <clears throat> Euro dolar paritesi o açıklama sonrasında dokundu. Evet, biraz daha sıkışacak belli ama 1.13.50'yi geçemediği takdirde tekrar 1.13'lere doğru bir geri çekilmeden bahsediyor olacağız ama ara destek 1.13.25 olarak gözüküyor. Yukarıda 50 direnç, 25 destek. 50'yi 30 dakikaya baktığımızda 15. Saat 4'ten 16, 4.30'dan sonra biz 4.30 hatta 4 45-5 arası diyelim. Eğer 1.13.50 geçilemeyecek olursa büyük ihtimalle 13'lere doğru tekrar geri çekilen bir hareketten bahsediyor olacağız. 5 dakikalık grafiklere baktığımızda şu an için bir tepki sonrası yataya giren hareket ama çok da önemli dirençler var, görüyorsunuz. Evet, Euro dolar paritesiyle ilgili birazdan aşağı yönde 1.13.40-50 geçilemediği için ihlal söz konusu olabilir. 25'i çok önemsiyoruz. 25'in kırılması demek tekrar aynı seviyeye gelmesi demek. Böyle bir durumda da bu satışın açıkçası devamı ilerleyen saatlerde Amerika tarafında gelebilir. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar.